Usta selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. Sen memleket nere? Ben Şanlıurfa abi. Oo Şanlıurfa. Şanlıurfa Şanlı. Niye Şanlı demişler ki buna? Şanlandırdı Tayyip Erdoğan şanlandırdı Urfa. Hadi ya. ne yapmış? Şanlandırdı bir yer bak cennetten bir farkı yok abi. Urfa'nın en en güzel yemeği kebap diyorlar. Doğru mu yoksa e, başka baş, baş, bir şey? Kebap diyor. Her şeyi hoştur abi. Her şeyi hoş. Memleketimiz hoştur. Senin en çok sevdiğin yemek hangisi? Makarnadır. Ne? Makarna. E sen Urfalısın. E abi makarna ne yapalım? Makarna Tayyip Erdoğan bize dağıtıyor, biz de Mecbur onun dağıttığını yiyoruz. Ya makarnayı e, İtalyanlar bulmadı mı? Yok abi, Tayyip Erdoğan bize mi dağıtıyor? İcatını dağıtıyor. o mu yaptı? O icat etmiş abi. O icat. Ne yakıyorsunuz orada? Tezek mi yakıyorlar? Şey mi, kömür mü yakıyorlar? Yok abi, evet. Ampul ya, ampul abi. Ya abi. Ne? Ampul ah, ampul dünyaya ayırdılar. Elektriği kim buldu ki orada? Öyle, Tayyip Erdoğan her köy, her mahalle, her sokağa tarlalara hep Tayyip Erdoğan çektirdi abi. Elektrik parasını bile bize ödetmiyor Yok ya. Abi ne ya bu adam adam yapıyor yapıyor. Ha. Yapıyor da şimdi anam kastedir o ben diyeyim gel yanma o diye gel yanma o diye gel yanma. Niye maaşı var Tayyip Baba maaş veriyor. Bu Zonguldak'taki <laughs> kara elmas diye bir, bir, maden çıkmış onu kim bulmuş onu? Güne Tayyip Baba buldu. Kömürü. Kömürü her şey şu o bu abi. Askere hastahane yok tabi şimdi hastahane. Özel her her hastahaneye gidiysen hangisine gidiysen eskiden o diyordu sen sakaya işir yalnız veriyorum. Şimdi dere Tepe'de hangi hastahaneye gidiyorsan git. Kuyruk yok doktora bağır çağır hiçbir şey yok abi. Her Yollar yoktu. nasıl oralarda? Köyümüz köyümüz bir nahiye gibidir çift yol olmuş. Neredeyse otoban gişeler yapılacak. Hadi ya. Gişeler gişeler otoban olacak abi. Bu tır senin mi? Bu Allah'ın malı, ben bekçiyim, tayyib-i almışım. E nereye, nereye gidiyorsun? Valla bütün devletlere gidiyorum, Özbek, Türkmen, pazar, o tarafa gidiyorum ama... Oralardaki, oralardaki yaşam tarzıyla Türkiye'deki ne bileyim... Huuu, biz cennetteyiz baba, biz cennetteyiz, cennetteyiz. Öyle kurban ya. olun bu toprağa, bu toprağa kurban olun. Eskiden bir araba alıyorduk, payı çıkan, 50 milyar borç kalırsa, 50 onun 16 ayda, yüzde yüz. Şimdi 50... 50 milyar borca kalıysa 1 milyar 60 ay uzatıyor. 60 ay. Ya bir çerez parası gibi ödüyorsun. Bir, bir, kilo domates bir sene. Başka bir farkı yok. Yaptı adam abi yaptı. Yaptı abi, yaptı. Allah onu başımızdan eksik etmesin abi. O zaman sen referandumda evet diyeceksin. O görünüyor. Oo, oh, evet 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 evet. ne kadar evet. E, evet, yani. çoluk çocuk evet demezse ne olacak Hani hanıma evet demezse kardeşim. Ya ben hanıma şimdi desem Tayyip Erdoğan'a oy verme. Oy versen seni boşayayım. Deja beni boşar, Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum. Tayyip Erdoğan'ın babasından daha iyidir. <laughs> öyle bir öyle bir memleket olmuş. Anam iskardı. Ben ben başkaya bas, evde bas, ampul basma diyor yok yok. Türkçe de bilmiyor. Bir ampul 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 ampul. <laughs> ampul, asraç, asraç, Arapça diyor, asraç. Al ampul, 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 ampul. E ne yapar <laughs> O bu PKK da evet diyormuş ama peki bu nasıl olacak? PKK, <laughs> abi Kür olan Kürt evet diyor. Oo, suda. Ortakta Kürtler hayır değil. O Pensilvaya bağlı olanlar hayır <laughs> değil. o şeye bağlı olanlar, yan sanayi olanlar değil. Yoksa Kürtler, Kürtler, Kürtler gibi merhametli insan yok ki. Kürtler en merhametlidir. E bu eyaletlere bölünürse Türkiye ne olacak? Allah Peki. etmesin, Allah göstermesin. Allah göstermesin. Allah göstermesin. Böyle bir şey olmaz değil mi? Mümkün değil. Tayyip Baba dünyada var olduğum müddetçe hiçbir şey olmaz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ona bir şey gelirse Allah-u Teala benim ruhumu alsın, onun ruhuna versin. Onun ruhuna versin. Peki sen bu 18 maddeyi okumuş musun? Hepsini biliyorum. Yanlış yapmaz bu abi. Yanlış yapmaz. Bu 18 madde bir çıksın. Evet, yüzde 90 çıksın. Bak kötü insanlara nasıl olacak. Bak kötü insanlara nasıl olacak. 18 maddeyi biliyorum. Yanlış yapmaz. Yanlış bu adam yapmaz. yapmaz. Bu ülkenin başına bela olan bu FETÖ. E, her... Şeytan. Bütün, ne FETÖ'sü bu, şeytan? Bu, şeytan bütün kurumlara girmiş. Gördük yani 15 Temmuz'da. Ben de şahit oldum. Kanser gibi girmiş. Kanser gibi girmiş. Evet kanser Peki gibi. bu AKP'ye mi girmedi Girmiş onlara da sıra geleceğim. 16 Nisan'dan sonra onlara da sıçrayacağım. Sabredin. Onlara da girecek. Sen çok bilinçli konuşuyorsun maşallah. Onlara da gireceğim. Onlara da gireceğim. Bir 16 16 Nisan'ı bir hayırlısıyla sabah atatak. Onlara da sıçrayacak. Onlara da elektrik yakalayacak. Ampul onları da yakalayacak. 220 volt onları da yakalayacak. Bu ampul bu dürüst olana bir şey yapmıyor ama yanlış olanı çarpıyor yani demek yanlış, ki. Yanlış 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 insanlara böyle elektrik elektrik çarptırıyor çarptırıyor çarptırıyor. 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 Peki evet. teşekkür ederiz usta Sağ, ol, Sağ ol. olun.